Günaydın sayın seyirciler. Bugün altı Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi, saatlerimiz şu an on. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak on dört virgül doksan dört, Şanlıurfa on sekiz virgül doksan üç, İzmir yirmi virgül yetmiş üç, İstanbul yirmi virgül yetmiş üç, Çorum on altı virgül elli bir, Çankırı on dört virgül otuz altı, Çanakkale yirmi bir virgül sıfır yedi, Zonguldak on dokuz virgül yirmi bir, Yozgat on altı virgül elli sekiz, Yalova yirmi bir virgül elli iki, Van on iki virgül altmış dört, Uşak on dört virgül doksan dokuz, Tunceli on altı virgül kırk dokuz, Trabzon yirmi beş virgül sıfır beş, Tokat on dört virgül doksan yedi, Tekirdağ on dokuz virgül altmış dört, Sivas on dört virgül altmış sekiz, Sinop on yedi virgül sıfır dokuz, Siirt on yedi virgül kırk üç, Samsun yirmi dört virgül on bir, Sakarya yirmi beş virgül kırk altı, Rize on beş virgül sıfır üç, Osmaniye yirmi iki virgül doksan dört, Ordu on sekiz virgül yetmiş dört, Niğde on altı virgül sıfır, Nevşehir on iki virgül elli altı, Muş on iki virgül sıfır, Muğla on altı virgül kırk sekiz, Mersin yirmi üç virgül otuz beş, Mardin on yedi virgül altmış iki, Manisa on yedi virgül yirmi dört, Malatya on üç virgül sıfır üç, Kırşehir on altı virgül on yedi, Kırıkkale on dört virgül otuz bir, Kırklareli on yedi virgül altmış altı, Kütahya on dört virgül seksen altı, Konya on beş virgül yetmiş üç, Kocaeli yirmi üç virgül yirmi altı, Kilis on sekiz virgül on üç, Kayseri on iki virgül sıfır bir, Kastamonu on dört virgül üç, Kars on iki virgül yirmi beş, Karaman on beş virgül yetmiş dokuz, Karabük on sekiz virgül seksen sekiz, Kahramanmaraş on dört virgül elli sekiz, İ yumuşak G D I R on bir virgül doksan altı, Isparta on dört virgül bir, Hatay on altı virgül sıfır bir, Hakkari on iki virgül kırk dokuz, Gümüşhane on virgül altmış yedi, Giresun yedi virgül seksen yedi, Gaziantep on altı virgül doksan altı, Eskişehir on yedi virgül otuz altı, Erzurum yedi virgül seksen iki, Erzincan on beş virgül on dört, Elazığ on beş virgül seksen beş, Edirne on yedi virgül on bir, Düzce yirmi bir virgül seksen beş, Diyarbakır on iki virgül doksan dokuz, Denizli yirmi virgül on sekiz, Bursa on iki virgül sıfır iki, Burdur on iki virgül otuz dokuz, Bolu on yedi virgül yirmi yedi, Bitlis on bir virgül yetmiş üç, Bingöl on beş virgül otuz beş, Bilecik on altı virgül altmış altı, Bayburt on üç virgül kırk bir, Batman on virgül seksen dokuz, Bartın on beş virgül dokuz, Balıkesir on sekiz virgül yedi, Ağrı on virgül elli beş, Aydın on dokuz virgül yirmi beş, Artvin on dokuz virgül altı, Ardahan on bir virgül doksan bir, Antalya yirmi iki virgül yirmi yedi, Ankara on altı virgül yirmi üç, Amasya yirmi bir virgül seksen iki, Aksaray on sekiz virgül kırk beş, Afyonkarahisar on beş virgül on dokuz, Adıyaman on sekiz virgül doksan bir, Adana yirmi iki virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı parçalı bulutlu on dokuz virgül bir, Çarşamba kapalı on sekiz virgül elli bir, Perşembe hafif yağmur on dört virgül elli dört, Osmaniye Salı açık yirmi virgül beş, Çarşamba açık on dokuz virgül elli altı, Perşembe kapalı on dokuz virgül elli altı, Kilis Salı açık on sekiz virgül on dokuz, Çarşamba açık on sekiz virgül on sekiz, Perşembe kapalı on yedi virgül sıfır üç, Karabük Salı parçalı az bulutlu on beş virgül doksan iki, Çarşamba kapalı on beş virgül yetmiş beş, Perşembe hafif yağmur on beş virgül sıfır dokuz, Yalova Salı parçalı az bulutlu on dokuz virgül beş, Çarşamba kapalı on sekiz virgül elli üç, Perşembe hafif yağmur on üç virgül elli beş, İ yumuşak G D I R Salı parçalı az bulutlu on altı virgül sıfır sekiz, Çarşamba açık on dört virgül otuz altı, Perşembe parçalı bulutlu on dört virgül kırk üç, Ardahan Salı parçalı bulutlu beş virgül doksan yedi, Çarşamba açık beş virgül yetmiş üç, Perşembe parçalı bulutlu altı virgül altmış iki, Bartın Salı açık on dört virgül on sekiz, Çarşamba parçalı bulutlu on dört virgül otuz iki, Perşembe orta şiddetli yağmur on virgül yetmiş üç, Şırnak Salı açık on dört virgül yirmi beş, Çarşamba açık on dört virgül yetmiş sekiz, Perşembe parçalı az bulutlu on beş virgül on bir, Batman Salı açık on sekiz virgül on beş, Çarşamba açık on yedi virgül kırk dört, Perşembe parçalı bulutlu on sekiz virgül sıfır altı, Kırıkkale Salı açık on bir virgül altmış yedi, Çarşamba açık on bir virgül yirmi dokuz, Perşembe kapalı on iki virgül yirmi altı, Karaman Salı açık on dört virgül seksen dört, Çarşamba açık on beş virgül sıfır beş, Perşembe kapalı on iki virgül yedi, Bayburt Salı hafif yağmur dokuz virgül kırk dört, Çarşamba açık sekiz virgül elli yedi, Perşembe kapalı on virgül otuz sekiz, Aksaray Salı açık on altı virgül altmış sekiz, Çarşamba açık on altı virgül otuz beş, Perşembe kapalı on beş virgül dokuz, Zonguldak Salı parçalı bulutlu on beş virgül on beş, Çarşamba kapalı on dört virgül seksen yedi, Perşembe hafif yağmur on bir virgül on sekiz, Yozgat Salı açık on üç virgül yirmi dokuz, Çarşamba açık on iki virgül dokuz, Perşembe kapalı on üç virgül altmış bir. Van Salı açık on iki virgül sıfır. Çarşamba açık on bir virgül on dört. Perşembe parçalı bulutlu on bir virgül altmış altı. Uşak Salı açık on dört virgül kırk sekiz. Çarşamba açık on dört virgül on dört. Perşembe parçalı az bulutlu on dört virgül kırk dört. Şanlıurfa Salı açık yirmi virgül sıfır altı. Çarşamba açık on sekiz virgül doksan yedi. Perşembe kapalı on sekiz virgül yirmi sekiz. Tunceli Salı açık on beş virgül altmış bir. Çarşamba açık on dört virgül doksan dokuz. Perşembe kapalı on dört virgül altmış üç. Trabzon Salı hafif yağmur on altı virgül kırk beş. Çarşamba az bulutlu on beş virgül seksen sekiz. Perşembe kapalı on yedi virgül seksen bir. Tokat Salı az bulutlu on virgül yetmiş üç. Çarşamba açık on virgül yetmiş üç. Perşembe kapalı on bir virgül doksan sekiz. Tekirdağ Salı parçalı az bulutlu on sekiz virgül elli dokuz. Çarşamba kapalı on yedi virgül yedi. Perşembe hafif yağmur on dört virgül sıfır sekiz. Sivas Salı açık on iki virgül sıfır yedi. Çarşamba açık on bir virgül yirmi dokuz. Perşembe kapalı on bir virgül doksan beş. Sinop Salı açık on beş virgül on yedi. Çarşamba parçalı bulutlu on beş virgül otuz dokuz. Perşembe hafif yağmur on üç virgül yirmi dokuz. Siirt Salı açık on altı virgül kırk altı. Çarşamba açık on altı virgül elli beş. Perşembe parçalı bulutlu on yedi virgül on sekiz. Samsun Salı açık on sekiz virgül on altı. Çarşamba parçalı az bulutlu on yedi virgül seksen altı. Perşembe kapalı on yedi virgül on altı. Sakarya Salı parçalı az bulutlu on dokuz virgül üç. Çarşamba kapalı on sekiz virgül elli dört. Perşembe hafif yağmur on üç virgül kırk beş. Rize Salı parçalı bulutlu yedi virgül elli sekiz. Çarşamba az bulutlu dokuz virgül yetmiş altı. Perşembe kapalı on virgül yetmiş üç. Ordu Salı açık on iki virgül sekiz. Çarşamba az bulutlu on iki virgül kırk üç. Perşembe kapalı on üç virgül on üç. Niğde Salı açık on üç virgül yirmi üç. Çarşamba açık on üç virgül yirmi sekiz. Perşembe kapalı on iki virgül on yedi. Nevşehir Salı açık on üç virgül seksen altı. Çarşamba açık on üç virgül yetmiş altı. Perşembe kapalı on dört virgül otuz üç. Muş Salı açık on bir virgül sıfır sekiz. Çarşamba açık on virgül otuz yedi. Perşembe kapalı on virgül otuz yedi. Muğla Salı açık on dört virgül elli bir. Çarşamba açık on dört virgül yetmiş dört. Perşembe parçalı bulutlu on beş virgül otuz altı. Mardin Salı açık on altı virgül seksen bir. Çarşamba açık on altı virgül altmış iki. Perşembe parçalı bulutlu on altı virgül seksen beş. Kahramanmaraş Salı açık on üç virgül otuz üç. Çarşamba açık on iki virgül altmış beş. Perşembe kapalı on üç virgül otuz bir. Manisa Salı açık on beş virgül seksen dokuz.
Çarşamba açık on beş virgül otuz dokuz. Perşembe az bulutlu on dört virgül altmış üç. Malatya Salı açık on beş virgül sıfır. Çarşamba açık on dört virgül sıfır dört. Perşembe kapalı on dört virgül sıfır altı. Kütahya Salı az bulutlu on üç virgül on bir. Çarşamba açık on üç virgül bir. Perşembe parçalı az bulutlu on iki virgül otuz dört. Konya Salı açık on dört virgül elli beş. Çarşamba açık on dört virgül otuz üç. Perşembe kapalı on dört virgül doksan iki. Kocaeli Salı parçalı az bulutlu on yedi virgül doksan sekiz. Çarşamba kapalı on yedi virgül bir. Perşembe orta şiddetli yağmur on virgül altmış yedi. Kırşehir Salı açık on üç virgül seksen altı. Çarşamba açık on üç virgül kırk dokuz. Perşembe kapalı on dört virgül elli sekiz. Kırklareli Salı açık on beş virgül doksan üç. Çarşamba parçalı bulutlu on dört virgül seksen dokuz. Perşembe kapalı on bir virgül beş. Kayseri Salı açık on beş virgül kırk sekiz. Çarşamba açık on beş virgül on iki. Perşembe kapalı on beş virgül yirmi dört. Kastamonu Salı açık on iki virgül sıfır üç. Çarşamba parçalı bulutlu on bir virgül elli iki. Perşembe kapalı on iki virgül doksan altı. Kars Salı parçalı az bulutlu sekiz virgül altmış yedi. Çarşamba az bulutlu altı virgül yetmiş dokuz. Perşembe parçalı bulutlu yedi virgül on altı. İzmir Salı açık on sekiz virgül seksen sekiz. Çarşamba açık on sekiz virgül beş. Perşembe az bulutlu on sekiz virgül yirmi üç. İstanbul Salı parçalı az bulutlu on dokuz virgül elli iki. Çarşamba kapalı on sekiz virgül yirmi dokuz. Perşembe orta şiddetli yağmur on üç virgül on altı. Mersin Salı açık yirmi üç virgül on iki. Çarşamba açık yirmi iki virgül altmış beş. Perşembe kapalı yirmi virgül kırk dört. Isparta Salı açık on dört virgül sıfır dört. Çarşamba açık on dört virgül sıfır altı. Perşembe kapalı on üç virgül doksan beş. Hatay Salı açık on dört virgül otuz iki. Çarşamba az bulutlu on üç virgül yetmiş iki. Perşembe kapalı on iki virgül doksan bir. Hakkari Salı açık on virgül sekiz. Çarşamba açık on virgül otuz beş. Perşembe parçalı az bulutlu on bir virgül beş. Gümüşhane Salı parçalı az bulutlu yedi virgül seksen dört. Çarşamba açık altı virgül yirmi beş. Perşembe kapalı yedi virgül seksen altı. Giresun Salı hafif yağmur dört virgül altmış beş. Çarşamba açık dört virgül otuz dokuz. Perşembe kapalı altı virgül sıfır. Gaziantep Salı açık on yedi virgül dokuz. Çarşamba açık on yedi virgül doksan sekiz. Perşembe kapalı on altı virgül doksan bir. Eskişehir Salı açık on dört virgül kırk altı. Çarşamba açık on dört virgül on dört. Perşembe parçalı az bulutlu on iki virgül sıfır sekiz. Erzurum Salı parçalı az bulutlu sekiz virgül otuz üç. Çarşamba açık yedi virgül sıfır beş. Perşembe kapalı sekiz virgül on altı. Erzincan Salı açık on dört virgül otuz dokuz. Çarşamba açık on iki virgül sıfır üç.
Perşembe kapalı on üç virgül on dokuz. Elazığ Salı açık on beş virgül yetmiş bir. Çarşamba açık on dört virgül yedi. Perşembe kapalı on dört virgül on beş. Edirne Salı açık on altı virgül sıfır dört. Çarşamba parçalı bulutlu on beş virgül seksen üç. Perşembe kapalı on iki virgül on bir. Diyarbakır Salı açık on sekiz virgül otuz beş. Çarşamba açık on yedi virgül yirmi beş. Perşembe parçalı bulutlu on altı virgül altmış altı. Denizli Salı açık on sekiz virgül altmış dört. Çarşamba açık on sekiz virgül altmış dokuz. Perşembe parçalı bulutlu on sekiz virgül yetmiş dört. Çorum Salı açık on iki virgül kırk altı. Çarşamba açık on iki virgül yirmi dört. Perşembe kapalı on üç virgül kırk beş. Çankırı Salı açık on virgül altmış üç. Çarşamba parçalı az bulutlu on bir virgül on altı. Perşembe parçalı bulutlu on virgül sıfır yedi. Çanakkale Salı az bulutlu on altı virgül bir. Çarşamba kapalı on beş virgül yirmi beş. Perşembe hafif yağmur on iki virgül sıfır dokuz. Bursa Salı açık on altı virgül altmış üç. Çarşamba parçalı bulutlu on beş virgül seksen iki. Perşembe hafif yağmur on iki virgül yirmi sekiz. Burdur Salı açık on altı virgül kırk beş. Çarşamba açık on altı virgül kırk iki. Perşembe kapalı on yedi virgül yirmi üç. Bolu Salı az bulutlu on dört virgül beş. Çarşamba parçalı bulutlu on dört virgül yirmi iki. Perşembe hafif yağmur on bir virgül altmış beş. Bitlis Salı açık on virgül on beş. Çarşamba açık on virgül on dört. Perşembe kapalı on virgül yirmi altı. Bingöl Salı açık on dört virgül yirmi dokuz. Çarşamba açık on üç virgül otuz dört. Perşembe kapalı on üç virgül seksen altı. Bilecik Salı açık on dört virgül otuz sekiz. Çarşamba az bulutlu on dört virgül sıfır bir. Perşembe parçalı bulutlu on bir virgül sıfır üç. Balıkesir Salı az bulutlu on altı virgül kırk sekiz. Çarşamba parçalı bulutlu on beş virgül kırk yedi. Perşembe parçalı bulutlu on üç virgül doksan dokuz. Aydın Salı açık on altı virgül sıfır bir. Çarşamba açık on beş virgül altmış yedi. Perşembe parçalı az bulutlu on beş virgül elli altı. Artvin Salı parçalı az bulutlu on üç virgül altmış bir. Çarşamba açık on iki virgül kırk altı. Perşembe parçalı bulutlu on üç virgül doksan iki. Antalya Salı açık yirmi iki virgül yetmiş bir. Çarşamba açık yirmi iki virgül otuz dokuz. Perşembe kapalı yirmi virgül otuz üç. Ankara Salı açık on dört virgül yetmiş dokuz. Çarşamba açık on beş virgül iki. Perşembe kapalı on dört virgül altmış üç. Amasya Salı açık on altı virgül seksen yedi. Çarşamba az bulutlu on beş virgül doksan bir. Perşembe kapalı on yedi virgül altmış dört. Ağrı Salı az bulutlu dokuz virgül sıfır dört.
Çarşamba açık sekiz virgül yetmiş yedi. Perşembe parçalı bulutlu dokuz virgül sıfır bir. Afyonkarahisar Salı açık on üç virgül dört. Çarşamba açık on üç virgül elli beş. Perşembe parçalı bulutlu on üç virgül seksen iki. Adıyaman Salı açık yirmi virgül on iki. Çarşamba açık on dokuz virgül on dört. Perşembe kapalı on sekiz virgül on üç. Adana Salı açık yirmi bir virgül kırk beş. Çarşamba açık yirmi virgül seksen sekiz. Perşembe kapalı yirmi virgül kırk dört. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, bir. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, iki. Kilis, Hava Kalite İndeksi, iki. Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, bir. Bartın, Hava Kalite İndeksi, bir. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Batman, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Karaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, bir. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, üç. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, üç. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, üç. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, bir. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, üç. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, bir. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki. Rize, Hava Kalite İndeksi, bir. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, üç. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, üç. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, üç. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, bir. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, üç.
Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, üç. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, bir. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, bir. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, bir. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, üç. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, bir. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, iki. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, bir. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, bir. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, iki. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.